Bugün 25 Ağustos 2014 saat 11. Gani Koçak'ın bahçesi. Gördüğünüz gibi işte bu soldaki kavun, arkasında patlıcan, onun arkasında elma, biberler, küte, şemam, kavun, karpuz, tekrar kavun, ne bileyim ehvan iki türlü işte bu bahçede gördüğünüz yerden topladım işte. Hiç başka bir yerden ilave etmedim. Şeftali ağacından işte elmayı dalından, gördüğünüz gibi patlıcanı dalından, kavunu tarlasından, yani hepsini gördüğünüz gibi şu tarladan toplatmış oldum yani. Reyhanı buradan aldım. Reyhanı, maydanozu, naneyi, soğanı, çiçekleri buradan, salatalığı, karpuzu buradan. Küte işte karpuzu görüyorsun işte tarlasında bak. Ne güzel ne güzel karpuz. O işte o da yanında kermeli kavun. İşte Mollaköy kavunu budur. İçinde kestiğim gibi kırmızı çıkıyor. Domates de tarladan işte yerli. Gördüğünüz gibi bak şamamlarda tarlasından. Bak görüyorsunuz işte. Bak şamam dalında böyle oluyor işte. İşte bu da domates. Çeri domates. Biz zibilik domatesi deriz ama işte gübre yani. Zibiliye gübre derler. Bu da şeftali dalında. O da biberler. Elmayı görüyorsunuz işte. Kalmış işte şurada. Deyüz karayolu geçiyor buradan. Bu da siyah tutlar tutmuş yani. Gördüğünüz gibi daha ne anlatayım. Şuralarda sulamadan gidiyor. Bu da ahır. Hayvanlar içinde bulunuyor. Şu da nohut gördüğünüz gibi nohut böyle olur yani. Beyaz nohut. Bir de siyah nohut vardır mıkaşerlik. Onu pek burada bilmiyorlar. Şu da gördüğünüz gibi Ankara armudu ama bu sene hiç tutmamış. Şu da gördüğünüz gibi Yalova cevizi. Yani öyle olurdu ki kabak kadar olurdu yani Nasrettin Hoca'nın kabağı kadar ama şimdi bu sene tutmamış. Elma gördüğünüz gibi çok güzel yani. 3-4 tane tuttu elmada. Şu da kayısı, kayısı hiç gördüğünüz gibi olma bak. Dalından elmayı göstereyim. Ha. İyi bakın, dikkatli bakın. Aa ne güzel. Bu kadar tuttu. 3 tane, 4 tane tutmuştu. Birini koparttım, masaya koydum. Kaldı 3 tane. İşte 3 tane de değdiği zaman belki güzel olur. Yok. Başka yok. Bakın bulamıyoruz. Kayısı çekemiyorum. Kayısının işte ağacı budur. Hiç tutmamış gördüğünüz gibi yani. İşte orada da kopuk. Kopukları görüyorsunuz işte patlıcan, biber kurutmuşlar. Traktörün bak yanında. Gördünüz mü işte onlar da kopiktir yani. Dolma olur işte. Bu da Yine armuttur, vişnedir. Vişne de tutmamış yani. Meyveler pek yok yani. İşte burada da hozan. Hozan yani buğdayın derilmişine hozan derler. İşte burada yonca biçerler. Bak tırpan da burada duruyor. Bu tırpanlardan hayvanlara verirler yani. Biçerler. Gördüğünüz gibi bahçe serin olur. Araba sesleri de zaten geliyor. Masamıza bakalım işte. Bir kavunun da bir tadına bakalım. Nasıl gidiyor yani. Evet, kavunun tadına bakıyorum işte gördüğünüz gibi bak. Aldım bir tane ağzıma atıyorum bak gördüğünüz gibi. Heh. Bak, atıyorum bunu. Kırmızı kavun ya çok tatlı. Gözüm kaldı. Biraz daha alayım şu kavundan. Ama süper bir kavun ya. Oh, oh, oh. Ama güzelmiş görüyorsunuz değil mi? Bak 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 bal bal aynı. Atıyorum bunu ağzıma. Bal gibi. Bu da taze soğan. Yani arpacık soğan. Gördüğünüz gibi bu küte deriz. Bu da şemandır. Bak çileği de unutmuşum söylemeye. Bak çilek de gördüğünüz gibi şu tarladan koparttım. Bak şurada gördüğünüz çilektir. O leğen ters çevirmiş ya. O da çilektir. Şimdi ne yapacağız? İşte masayı gördüğünüz gibi şimdi ayran geliyor. Özleme yapacaklar. Onları güzel bir afiyetle yiyeceğiz yani. Daha işte tandırda gördüğünüz gibi pişiyor ekmeklerimiz. Böyle daha ne anlatayım bilmiyorum. Ayran oldu mu? Ayranı getirin bakalım. Soğuk özleme ayranını. Çocuklar ayran oldu mu? Biz de bu arada maydanozu çekelim. Bak. Oh oh şu güzelliğe bak maydanoz. Bak. Ya ayran yok mu? Bir tane ayran gönderin. Soğuk. Evet, tamam o da olur. Bak burada gördüğünüz gibi üzüm de almadık. Ha. Üzümü de masaya koymadık. Şimdi üzüm de alıyorum. Erdeğen üzümler, şey üzümler. Şu üzümleri de çekelim ya. Unutmuşuk yani. Ya burada gördüğünüz gibi fenli gübre kullanılmaz. Orijinal zibilik şeyi tökerler yani gübre yani. Bak şu da erdeğendir üzüm. Bir tane alayım ağzıma. Oh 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 oh. Bak bak bak. Bunlar gördüğünüz gibi şu da tezek yapılmış. Yani. Ekmek yapılır, şey atılır bunlar. Gördüğünüz gibi şu erdeğen üzümleri oh oh. Evet. Gördüğünüz gibi serpene alınmış. Yani biz de bunlara serpene derler yani. Şimdi betonla. Eskiden serpene budu işte gördüğünüz gibi.
Ağaçları korlardı böyle çatal ağalı serpene derlerdi. Şimdi modern olduk. Beton diktik, serpeneye koyuyoruz. Bunlar üzümlere bakmayın. Bunlar hoştan gelmiştir. Hepsi soylu üzümlerdir yani. Öyle sıradan üzüm yoktur yani. Bak şimdi böyle bir tadına bakıyorum, lezzetine. Olamaz böyle bir güzellik yahu. Hayret yani. Bu erdeyendir. Öyle her mevsimde bu en ilki bu olur. Bak işte erdeyen budur işte. Ben unutmuşum masamıza koymayı. Bu da gördüğünüz gibi süpürge, yerli süpürgedir. Bu da lahana 25 kilo olur. Bunun bilhassa sadece kuyruk yağından, yağdan yani iç yağından, yağlı etten sarılır bu sarmamız. Gördüğünüz işte evin, bu da mutfağın hayvanıdır yani. Yani balkona biz hayvan deriz. İşte çilekleri de gösteremiyorum. Unuttuk işte bak. İşte çilekler bak görüyorsunuz. Bak bak kızarmış kızarmış. Orada istediğiniz kadar da yiyebilirsiniz bak şimdi. Bak 8. ay 9. aya girdik. Halen daha çileklerimiz mevcut canım. O öyle bir lezzetli isterseniz yiyin bir bakayım. Tatlı nasılmış. Bak bak yiyorum. Oh. Oh çok lezzetli. Bu gördüğünüz gibi yedi verenler. Oh bak görün. Dalında görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak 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 bak. Şimdi Ela berre toplar gelir. Berre koş sen de bundan topla. Bak burada hazırlamışlar güz için. Ispanak ekerler, işte diğer kışlık meyveler ekerler, pırasa ekerler. Şimdi götürelim bu meyvamızın yanına koyalım üzümünü. Şimdi özüme ayranımız da gelir. O ayranla beraber bir de gördüğünüz gibi bir hayvan kellesi aldık ve şeyini aldık. Ve bunlardan beraber şimdi sarımsaklı sirkeli üzüm de yerini aldı değil mi? Şimdi tamam, bu buraya kadar daha.